Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi 20 tane kart açacağız. Hadi bakalım. İlk açıyorum. Hızlıca. Açtık, hadi bakalım. Bu arada yeni sezon aldık. Kroos, Insigne böyle. Devam edelim. Burada biraz hastayım, pardon. <coughs> Haaland, Messi. Bir dünya yıldızı. Böyle dünya yıldızlarını ayrı koyacağım. <coughs> Özür dilerim. Bu kartları açmak daha kolay olmuş sanırım. Bir dünya yıldızı daha. Messi. Ama düzeltiyorum, Ronaldo. Messi'ye nereden aklım gittiyse artık. Diğeri de aynısı Ruben Dias. Kartların görünüşü azıcık küçük olmuş. Hani böyle açınca hemen şey çıkıyor size. Bir dünya yıldızları daha var. Hemen. Şuna bakar mısınız? Hemen De Bruyne'yi öyle koyuyorum. Seni de Ruben Dias'la aynı yere koyalım benim bu. Açabilirsem. Woo, Jesus. Bu çok dünya yıldızı değil, hemen 80-96 olsa da bizim tanıdığımız şeyler gerekiyor bize. Hemen açalım. Bir saniye. Hani daha kolay olduğu için hızlıca açılıyor. Ara sıra aynısı çıkabiliyor. Aynısı Bellingham, De Bruyne. Şimdi aynısı çıktığı için koymayacağım. <coughs> Özür dilerim. <coughs> Özür dilerim. Heh, burada.
Açık. Oo, en sevdiğim futbolcu Neymar. Neymar'ı şöyle özel bir yere koyacağım. Sonra çıkan kartları tek tek size göstereceğim. Benzema da dünya yıldızı olduğu için koyuyorum. Karim Benzema. Buradaymış. Açalım. Lewandowski. Jesus'un bir başka hali. Lewandowski'yi de hemen koyalım derken olana bak. Ha, bu arada düzeltiyorum. Lewandowski iyi şu anda. Lewandowski'yi şöyle ayrı yapalım. Hemen ben bunu bir tane kartı artık çöp. Hemen atalım. Bir saniye geliyorum hemen. Diaz Hernandez. Açıyoruz. Ne var? Diogo Jota. Sonra Alex Arnold. Hemen bunu da şöyle koyuyoruz. Alex Arnold niye dersiniz? Benzema'yı onun yerine niye daha düşük reytingle dersiniz? Çünkü Real Madrid her zaman şeyi kazanıyor. UEFA Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyor. Ha, buradan Alex Arnold'a da bu videoyu izlerse özür dilerim. Koyuyorum ben yine. Hızlıca açalım. Hızlıca açıyorum. Açıl. Bir tane daha aynı kart. Böyle bazen aynı kartlardan çıkabiliyor. Hemen başını da şöyle koyuyorum. Daha açmamız gereken kartları.
Koyuyoruz. Lewandowski, Jesus. Hızlıca. Aynı olan şeyleri başka şeyine koyuyorum. Alexander Arnold. Sonra aynı kart. Bir saniye, bir şey diyorum. Nasıl Alexander 3 oldu. Aynı kart çıktı. Ben nereye gidiyorum ya? Kartlar burada. Hemen. Haaland'ın bir başka versiyonu çıktı şöyle. Ronaldo aynısı mı? Hayır, Ronaldo'nun da 90 ratinglik bir versiyonu. Bu arada yanında boş durmuyor. Bir de Di Maria'yı gösteriyor. Di Maria'yı veriyor kart. Burada işte Di Maria. Açalım. Oo, bir tane karşıdan 3 tane çıktı. Ve bölündü. Chelsea çıktı. Nunez ve Enkante. Engle Engle. Kante. Hızlıca koyuyoruz. Bunları da böyle buraya koydum. Sonra video içinde zaten hepsini ayıracağım. Son kartlarımız De Bruyne ve Bellingham. Hızlıca. Son kartımız. Hadi son kartından iyi birisi var. Ve Diaz ve Hernandez 3 oluyor. Şimdi şöyle söylediğim gibi hızlıca bunları düzeltiyorum. Şöyle görebilirsiniz. Bunları bir başka videomda sizlere çıkan şeyleri göstereceğim. Bunu normal video olarak da atabilirim. Shorts olarak da atabilirim. Onu ben başka videomda düşüneceğim zaten. Bu çıkan videoyu onu ben bir başka videomda düşünürüm. O yüzden bunları hemen yapalım. Hızlıca şöyle koyuyorum. Sound.
Lewandowski çıkmıştı. Alexander Arnold bir tane daha. Hemen Bellingham bunları şurada çıkmıştı. Gösteririm. Yes. Kante. Engale. O Kante. Hemen Lewandowski. Kevin De Bruyne. Haaland. Ve Messi. Ronaldo. Karim Benzema. Ve benim en sevdiğim futbolcu Neymar. Koyuyorum ve kartlarımı. Başka bir videomda tekrardan görüşmek üzere. Bu kartların normal short videosu da atabilirim göstermek için. Normal şey videosu da atabilirim. O yüzden takipte kalın. Belki bu akşam, belki de yarın kanalıma atabilirim.